Kaymak mısın be? İyi bir tiramisu yapmak istiyorsanız mascarpone peynirinizi kendiniz yapmanız gerekiyor. İki tane ürün var sadece mascarpone peynirini yapmak için. Krema, limon suyu. Bu kadar basit. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece tabii ki fermente olması için yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Hadi beraber mascarpone peynirini yapalım. Evet, ne yapacağız? Çok basit. Kremamızı seksen beş dereceye kadar ısıtacağız. Nedir seksen beş derece? Yani tıngırdayacak. Kaynamadan önce hemen altını kapatıyorsunuz. Biz profesyonel termometre kullanıyoruz mutfaklarda ama siz emin olmak için kaynama noktasına yaklaştığı anda hemen altını kısabilirsiniz. Ardından limon suyunu ekledikten sonra bu iş tamamlanmaya başlayacak. Bekliyoruz. Şefim, çiğ köfte yapmıyoruz. Tiramisu için mascarpone yapıyoruz ama evet, şu anda seksen beş dereceye geldi. yirmi mililitre, bir litre için yirmi mililitre limon suyunu ekleyip karıştırmaya başlıyoruz ve soğutmaya başlıyoruz hızlıca. otuz dereceye kadar düşüreceğiz. Yavaş yavaş katılaşacak zaten. Evet, otuz dereceye düştükten sonra peynir türünün içerisine döküp kapatacağız. Sonra yirmi dört saat boyunca dolapta dinlendireceğiz. Fermente edeceğiz. Hadi bakalım. Ya gün aşırı değil, yirmi dört saatin geçmesi lazım bak, doya doya. Ki şefime mascarpone peyniri verebileyim. Bak. Bak altına hafif damlamış. Gayet sert. Kaymak mısın be? İhtiyacın olursa bir sonrakinde tiramisu tarifi geliyor.